Beşiktaş bölümüne hoş geldiniz. Beşiktaş e, uzun bir aradan sonra hatırı sayılır bir seri yaptı. Hani dolu dolu bir e, şey diyemem. Hani dolu dolu bir maç e, işte gittikçe üstüne koyuyor diyemiyoruz. Maç maç Rıza Çalımbay çözümler üretmeye çalışıyor. Maç sonu kanat rotasyonundan çok şikayetçi oldu Mustafa.
Hı hı.
Ve e, sol kanadı Cenk, sağ kanadı Onur Bulut şeklinde çıkmak durumunda kaldı. Yani kendi kulübeye de bakıyorum. Şey de diyemiyorsun yani şununla çıksın. Kimi diyebilirsin? Bir şey diyebilir misin? Kulübede bak Gökhan İnler, Umut Meraş.
Bu arada seri yaptı deyince bir tereddüte düştüm. İki maç üst üste kazandı ya Beşiktaş'ta. <laughs>
İki maç mı oldu ya? Seri seridir ha. İki maçta seridir.
O, o kadar da değil abi. O kadar da düş.
Üç diye düşündüm.
O kadar da değil.
Üç diye düşündüm.
<laughs> O kadar değil hocam. <laughs>
O kadar değil. Tam yerine geldi.
Neyse burada bak her yayında diyoruz Beşiktaş vasatla alışmasın. Bu şey <laughs> iki maçta seri değil.
İki maçta seridir, seridir.
Bir yedi sekiz olsun yani.
Ta seri seri bulaştırma şimdi.
<laughs>
Seri seri. Seridir. İki maçta seridir ama kanat oyuncusu yok Beşiktaş'ın yani. Yani anlamsız. Hatta ve hatta şöyle Semih Kılıçsoy mu oynasa diye de düşünmüyor değilim yani. Madem böyle çıkılıyor.
Zaten düşünmeli o, o doğrusu oydu.
Ee, ya en azından topla bir, bir becerisi var falan hani.
Evet.
Bir topla gidebilir falan. Onur bu, bu arada bu açıdan bakılınca da yani Onur'un sağ açığa olması Semih'e de şey mesajı oluyor yani. Ya istediğin kadar on dokuzda takıl. Ee, en fazla bu takımda bir dakikalık oyuncusun oluyor yani. Ondan sonra çocuklar gidince de suçlu oluyorlar.
Ya hep öyle oluyor zaten. Ee, yani hiç böyle genç oyuncular bak penceresinden pek bakılmıyor. Altyapıda çok böyle hikayeler var. Gerçekten yani yukarıdaki bakış açısı onların motivasyonu çok fazla düşürüyor. Olacak birçok oyuncu olmuyor. Evet, bazı oyuncular kendine gelen şansları değerlendirmeyenler de oluyor ama yüzdelere dağıttığın zaman daha çok yukarıdaki bakış açısı ve bu sadece şey anlamında söylemiyorum, forma şansı anlamında söylemiyorum. E, maaşları, genç oyuncu dönemlerinde maaşları, tesislerdeki durumları, e, antrenman metotları. Yani bakış açısı zaten Türk altyapılarında çok parlak değil. Bunu Türk e, futbolda altyapıdan gelmiş, iyi noktada gelmiş futbolcular da söylüyor. Hani birçok şey alt takımdan sonra elde ediyoruz diye. Ee, Semih Kılıçsoy'u çok bekledim bu maçta on birde ve hakikaten kötü bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Bunu Vole, Vole Plus'taki canlı yayında da söyledim. Serbest sekizde kendi kanalımda da bahsettim. Hatta şu örneği verdim. Mesela Beşiktaş'ta en son bir forvet oyuncusu olarak, kanat olarak çıktı da sağ kanat oynatıldı da daha sonra forvet oyuncusu olarak çıkan, çok iyi bir kariyer yapan en son oyuncu Nihat Kahveci.
Hı hı.
Ve yirmi beş yıl oldu.
Yorumculuk yapıyor.
Ya yirmi beş yıl oldu yani. Bunun üstüne yirmi beş yıl geçti. Ama bak şunu iddia ediyorum. Toshack çok iyi. Ozan gazete küpürlerinden çok net hatırlıyorum. Yani kafaya takmıştı. Nihat'a bayılıyorum. Hep böyle şey manşetler atıyorum. Nihat'a hastayım falan diye. <laughs> Toshack sürekli böyle kafaya takmıştı. Ve oynattı da ısrarla. Çok eksikleri vardı. Çabuk bir oyuncuydu. Topu vurup gidebiliyordu ama şutu bu, bu kadar iyi değildi. Yani en iyi zamanları kadar iyi değildi. Sonrasında plase mlese...
En iyi zamanları dünya çapında şutörü.
Tabii çok ondan sonra bir plase falan yaptı. Hani ilk böyle Beşiktaş'tan gitmeden önce sert şutlarını falan düzeltti. Sert şut atıyordu ama isabet oranını düzeltti. Sonra La Liga'da zaten bayağı ayak içiler falan. Olağanüstü bir golcü oldu. Ama Toshack bu kadar kafaya takmasaydı belki Nihat Kahveci diye birini tanımıyorduk abi. Öyle amatör kulüplerde bitirecek bir kariyerdi belki de ve çok var böyle hikayeler. Ee, Türkiye'de şu bir gerçek. A takım hocasına inisiyatifine kalıyor biraz altyapıdan oyuncu çıkmak. A takımın hocası kafaya takarsa oyuncu yeterli derece hazır değilken de yok ben bu çocuğu oynatacağım diye kafaya takarsa olabiliyor ya da olmuyor. Semih'te bir de şöyle bir durum var. Ee, yani Rebic'i kes Semih oynasın gibi demiyoruz zaten yani. Rebic varsa Rebic oynasın. Rashica formlu olursa Rashica oynayacak zaten sağ önde. Ama Rebic cezalı, Rashica sakatken hala Onur Bulut yazılıyorsa orada ben bir dakika hocam derim açıkçası. Yani Semih adına o kadar değil hocam derim.
O kadar değil hocam.
<laughs> Bak çok güzel sekans ya. Çok gülme dolandı beni.
İnanılmaz bir şey ya. Ee, ya gerçekten ciddi bir sorun var. Colley de e, bence bu arada bu Afrika tayfa diye özetleyebileceğim Afrika tayfa arasında bence Beşiktaş'a en net katkı veren oyunculardan bir tanesi. Öyle ya da böyle e, hani savunma rotasyonunda da görevini yapmaya çalışıyor. Bir de ciddi bir hücum silahı abi. Yani attığı gol de o kadar kolay bir gol değil. Kolay gözüküyor ama doğru yerde bir santrfor gibi beklemek, gelir gelmez vuracak gibi yer almak. Ee, yani senede yedi sekiz tane gol yazabildiğim bir stoper varsa bir iki defosunu da göz yani bunu da görmezden gelebilirsin. Yani herkes de aynı tip savunmacı olacak diye bir şey yok. Değişik bir çocuk yani.
Ve yanında onun tamamlayan iyi bir stoper var. Necip Uysal.
Haydi.
Bu arada bayağı, gayet iyi stoper ha şu anda.
Necip Uysal Amartey'den beş kat iyi stoper ve bunu söylediğimde bir tepki almıştım üç ay önce falan.
Ba- bayağı iyi stoper. Ne, net daha iyi.
Net daha iyi.
Hatta top sürüp pozisyona bile soktu. Yani John Stones yapsa beğenirsiniz.
Orta saha kökenli.
<laughs> John Stones yapsa beğenirsiniz.
Evet, evet.
Abi dribling üstüne Aboubakar orta yaptı abi adam.
Ne? Ya Necip'te şöyle bir durum var Mustafa bence. Ee, bunu yani sürekli top oynadığımız bir arkadaşım var. Çok da iyi bir futbolcudur yani. İyi de bir yönetmendir. Bizim Mehmet Ali Ergin söylemişti. Ee, yerli oyuncularda estetik eksiği olunca yaptığı takdir bir o kadar düşüyor. Mesela Kerem'in de yaptığı çok fazla aksiyon var Kerem Aktürkoğlu'nda mesela ama yeterince estetik değil diye eleştiriliyor demişti. Çok kafama yatmıştı. Necip'te de o var mesela. Dribbling atıp top atıyor falan. Bir stopere göre çok ekstra bir şey yapıyor ama aşırı yakışmadığı için öyle hissettiriyor insanlara. Yani insanlar biraz böyle topu alınca böyle e, bir, o sihir olur ya. İş yapmasan bile o top kontrolünün kalitesi ya da e, kafayı kaldırış biçimi, vücut dili. Bunlar gerçekten çok önemli. Özellikle bir yerli oyuncu. Yabancı oyuncuya çok böyle yargılama olmuyor. Ama yerli oyuncu tamamen ömür boyunca yargı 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 olduğu için.
Tam tersi var mı acaba bunun? Çok estetik gözüküyor diye oyuna katkısı aslında az ama e,
Bilemedim. Yusuf Şimşek'in ilk dönemleri belki. Ama Yusuf
olabilir. İlk dönemde bir şey skor, skor etkisi yoktu. Sonrasında olmaya başladı.
ama hep böyle şeydi böyle.
Ama evet gidiyordu topla filan.
Ama Yusuf Şimşek son bambaşka bir şeye dönüştü. Allah çok acayip. Kariyerinin son döneminde de büyük takımlarda değildi ama tek başına bir takımı alıp şeye sokuyordu ya.
Bak
Bu arada Beşiktaş'a katkı sundu.
milli takım şampiyon yaptı canım.
Ama Denizlispor'da mesela bayağı Denizlispor beşinci ya. Sırf Yusuf Şimşek var diye.
Evet, evet. Böyle yirmi dokuzundan sonra başka bir futbolcu oldu.
Amil takımı otuz iki yaşında mı ne seçildi Amil takımı? Çok acayip bir olaydı.
Evet, evet.
Ee, ama onun mesela çok estetikti ama şey miydi emin değilim. Yani ilk dönemde verimsizdi.
Bu da yorumları bekliyoruz bu konuda.
Varsa örnekleriniz aklınıza gelen. Ee, bence bazı futbolcular bu estetik eksikliğinden kaynaklı ekstra ekstra eleştiriliyorlar diye düşünüyorum.
Ee, yani Necip'in gerçekten ciddi bir e, mesela çok basit bir soru soracağım. İzleyen Beşiktaşlara da sorayım. Necip beğenilmiyor ya. Yerli kuralı var. Necip'i yolladın. Hani madem beğenmiyorsun yeter artık Necip dedin. Kaç sene, on beş sene oldu dedin Necip'e. Git dedin. Ee, kimi alacaksın? Stoper'de oynayacak bir tane yerli söyle bana. En son Fenerbahçe Samet aldı işte. Samet'ten kötü stoper misin?
Kimi alacaksın ki? Kimi şey olmasın.
Hem de bayağı bonservis verdi mesela.
Tabii Samet Bay'a dört milyon euro civarı para.
Kimi alacaksın abi? Bak oynuyor işte yani.
Abdülkerim'i kaptı.
Bayağı oynuyor.
Abdülkerim alsaydı gönderirdim.
Ki yine gönderme de dursun kadroda. Yok yani kadro derinliği sağlayacak adam da yok. Evet en ideal senaryoda on bir olmaması lazım Necip'in. Ee, ama sonuçta oynayıp performans veren adam ya çok arka sıralarda olmalı. Çünkü hep çok şey oldu. Necip çok vitrinde böyle kötü gidişatta hala bu Necip şeyi çok vitrinde ya.
Mesela Amartey'den daha fazla eleştirildiği oluyor yani.
Çok anlam. Çok manasız.
Çok garip.
Bu, ya bu arada bayağı stoper oynuyor yani. Bayağı stoperlik yapıyor şu dönemde.
Ee, bence hocaları biraz bir nebze de kötülük etmiş ona. Yani full stoper yetişse on iki yaşından beri çok daha sağlam milli takım Kariyeri de daha güçlü olabilecek bir oyuncu olabilirmiş.
Bunu hep söylüyorum ya. Benim ilk altyapıda izlediğim dönemlerde Iniesta gibi oynuyordu ya Necip. Sol forvet falan oynuyordu. Gerçekten böyle içeri driblingle devriliyordu topla.
Evet. O seviyeye göre değerlendirilmiş yani. O gün o güne göre.
Evet.
O günü kurtarmak için. Hani bu adam ileride ne olur? Nerede fark yaratır üstünden gidilmemiş.
Zaten bak pozisyon değişimiyle, altyapılarda pozisyon değişimiyle iyi noktalara gelen futbolcu hep bir antrenörün adını verirler. Derler ki mesela örnek veriyorum. on beş yaşında bir hocam geldi bana ki bak dedi ki sen santraforda üst düzey olamazsın ama sen bu işleri altı numarada yaparsan atıyorum çok başka olur. Kariyer başka noktaya gidiyor. Hakikaten o dokunuş önemli altyapılarda.
Ee, Beşiktaş e, konusunda konuştuk. Semih Kılıçsoy'u keşke izleyebilseydik. Daha genişte konuşabilirdik, değerlendirebilirdik. Ee, Beşiktaş'ta aslında kritik bir dönemece giriyor. Seçim süreci, işte Fenerbahçe derbisi geliyor. O da belirleyici olacak e, noktalardan bir tanesi olabilir yakın dönem için. Çünkü kazanırsan iddialıya yakın bir yere geliyorsun. altı puana düşürüyorsun yani. Hani çok da inanılmaz inanılmaz böyle kendini parçalayacak bir şey olmaz. İkili averaj durumu da olabilir o zaman.
Ki Burak Yılmaz üç puan umurumda değil demeseydi şu an altı puandı zaten. O maç durduk yere gitti mesela Antalyaspor maçı.
Evet evet. Bailey. Yani.
Evet. Bailey aldı. Son stoper kim belli? Beşiktaş yenildi durduk yerde.
Stoper Bailey değil.
<laughs> Evet programı. <laughs> Güzel güzel.
Güzel.
Güzeldi.
Evet, bu espriyle kapatalım. Espriyi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Derbi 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 derbi.